Anafartalar Caddesi Ziraat Bankası yanında açılan giyim mağazasında verilecek hizmetle ilgili olarak Beşir Derneği Balıkesir İl Temsilcisi Erol İkiz, K R T Haber'den Hakan Küçükakman'a açıklamalarda bulundu. Erol İkiz, genel merkezlerinin ve Balıkesir esnafının yaptığı bağışlarla toplanan giyecekleri ihtiyaç sahiplerine verdiklerini söyledi.
Burada ayın onundan itibaren on dört gün boyunca önceden tespit ettiğimiz ve bilahare gelebilecek olan ailelerimize, ihtiyaç sahibi olan ailelerimizin giyim eşyalarını, ihtiyaçlarını karşılamak için bu mağazayı açmış bulunuyoruz. Eşyalarımızın hepsi sıfırdır. Genel merkezimizin ve Balıkesir'deki esnaf arkadaşlarımızın vermiş olduğu bu yardımlarla, bağışlarla ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını görmeye gayret edeceğiz inşallah.
Beşir Derneği'nin bu etkinliğine destek veren TÜMSİAD Başkanı Eşref Koçak da duygularını şu şekilde dile getirdi.
TÜMSİAD olarak biliyorsunuz birçok e, hayır işini desteklemeye elimizden geldiği kadarıyla gayret ediyoruz. E, Beşir Derneği'ni de açılacağını, Balıkesir'de temsilcilik kurulacağını duyduğumuzda arkadaşlar bize irtibata geçtiler. Bizden destek istediler. E, biz de tabii dedik, yani bu tip kurumlarla alakalı bizim zaten sürekli çalışmalarımız var. Onları da destekleyeceğimizi söyledik. E, kendileri buranın boş olduğunu, işte burayla alakalı e, bize destek verir misiniz, yardım eder misiniz dediklerinde biz de hay hay dedik. E, kendilerine her türlü desteği vereceğimizi söyledik. Beraber bir çalışma çıkarmaya çalıştık birlikte. İnşallah güzel olmuştur. Halkımızın e, hayrına bir şey olmuştur. Öyle ümit ediyoruz.